Merhaba arkadaşlar, Toplu Meyveler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yanımda Eslem yok. Her videomda Eslem oluyordu. Bugün yanımda Eslem yok. Bugün e, kendi evimdeyim. Eslem'in, Eslem'in evinde değiliz. Bugün bu gördüğünüz emojiyi tanıtacağız. Yılbaşı emojisi bu. Yani böyle renkler olarak. Ama biz şu anda yılbaşı emojisi değil, sizlerle birlikte bu elimdeydi, o yüzden gösteriyorum. Sarı emoji yapacağız. Gözleri böyle neon turuncu olacak. Ve genelde bu emojileri falan yapmak için tahta kullanıyorlar arkadaşlar, lastik tahtası. Eğer sizde yoksa şu şekilde bir iki tane çatalı, şu şekilde iki tane çatalı altını bağlayıp üstünü sakın ha bant vurmayın, yoksa lastiğinizi rahat yapamazsınız. Şu anki yaptığımızda bant vurabilirsiniz, yani bant sarabilirsiniz. Ama başka yapacağınız, yapacağınızlarda alta doğru gelirse rahatsız olabilirsiniz. Bu yüzden sadece bir tane lastiği iki kere yaparsanız yeterli olacaktır. Çatalınızın burasını biraz uzun seçerseniz daha rahat olursunuz. İlk malzememiz bu. Ve devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz üzere ikili olarak dizerseniz lastiklerinizi daha rahat olursunuz. Ben dediğim gibi sarı şey emoji, emojisi yapacağım için bu şekilde seçtim. İsterseniz yılbaşı içinde sarıları yeşil, burada gördüğünüz turuncu lastiklerimizi ise kırmızı olarak düşünebilirsiniz. Ya da yeşilleri kırmızı düşünüp etrafını full kırmızı yapıp içini yeşil yapabilirsiniz, gözlerini falan. Hemen geçiyorum. Burada ikişerli halinde dizdim çünkü yaparken çok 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 ihtiyacımız olacak. üç, altı, dokuz, on iki, on dört, on dört iki ile çarparsam yirmi sekiz, yirmi dokuz tane sarı lastiğim. üç tane turuncu, yani otuz iki tane, otuz iki toplam otuz iki lastiğimiz oluyor. Şimdi devam edeceğiz. Bir de bir tane tığ. Bu tığı ben bir T L'ye almıştım. Bir kermesi. Bir tane de şekli klips. Ve hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen başlıyoruz. Öncelikle bir tane lastiği bu şekilde takıyoruz. Tek lastik, ikili olmayanlardan demiştim. Sonra iki tane lastik alıyor ve karşılıklı hizalarda takıyoruz.
Kontrol etmeyi unutmayın. Mesela biz yanlışlıkla üç, üçünü birden takmışız. Evet. Bundan sonra tığımız ile en alttakini alıp en üste atıyoruz. Ben biraz ama acemi gibiyim. <laughs> Normalde çok yaptığım şey. Bundan sonra burada ikişerli falan oldu işte. Devam ediyoruz. Bu şekilde takıyorum bir tane tekliyi. Karşılıklı bir şekilde yine. Öncelikle buradaki tekliyi atıyoruz. Şarjım da az kaldı. Atamadıklarınızı elinizle de atabilirsiniz. Arkadaşlar videoda biraz zor oluyor, kusura bakmayın. Bu şekilde oluyor ve yine tekli alıyorum. Fark etmez, herhangi bir yerine takabilirsiniz bu teklileri. Ve ikili ikili devam ediyorum. Şu şekilde tutsam hani sizin için daha rahat olacak. Karıştırmayın.
Dakika. Evet arkadaşlar, artık gözleri yapmaya geçiyoruz. Gözler için turuncu lastiğimden bir tane alıyorum. Şurada gördüğünüz ikili yere şu şekilde takıyorum. Taktıktan sonra siz buradaki görünüşe bakmıyorsunuz. Çeviriyorsunuz. Bir. Çeviriyorsunuz. iki. Çeviriyorsunuz. Üç. Bu şekilde. Sonra tam onu şu şekilde karşısına gelecek. Bir tane daha turuncu lastik alıyoruz. Çeviriyorsunuz. Bir. iki. Üç. Üç kere bu şekilde yapıyoruz. Şöyle bakın, karşılıklı oldular. Sonra tekli bir tane lastik alıyoruz. Sadece bir yerini bu en köşeye takıyoruz. Ve gözleri böyle biraz zorluyor burası çünkü o sarı lastik her an çıkabilir. Evet. Arkaya da aynı işlemi yapacağım şimdi. Hepsinde bir at bak. Aa, hangi nereden buldum cesaret? Ah, tam ucundaydı işte, gördünüz. Şimdi ben buraları elimle yapmayı daha çok seviyorum. Buradakini alıyoruz. Şuraya takıyorum. Yani görünüş bu oluyor. Şimdi burada birazcık düzenleme yapıyorsunuz. Şöyle iki araya gelecek şekilde gözler. Burada ikili kalmıştı. Buraya bir şekilde atabiliyorsunuz. Ama hem burada hem burada olacak. Evet. Bundan sonra üstüne ikili ikili eklemeye devam edeceğim. Artık buradakilerin hepsini buna geçireceğim. Arkayı da aynı şekilde. Arkadaşlar taktıktan sonra evet arkadaşlar taktık. Artık ben şeyi bırakıyorum, tığı. Şu şekilde.
Bir dakika arkadaşlar. Şunu atmayı unutmuşum arkaya. Evet, attıktan sonra arkaya da aynı işlemi yapıyoruz. Evet. Yaptıktan sonra son kalan sarı lastiğimi de düz bir şekilde ikili yere takıyorum. Ve buradakilerin hepsini tek tek oraya atacağım. Karşıya geçiriyorum buradakini. Ve şu alttan da şekil atıyor. Son kalan lastiğimi de bu şekilde alıyorum. Emojimiz oluştu. Fazla hızlı değil. Yoksa kopartabilirsiniz. Burada çok tehlikeli. Ben bir düğüm haline getirmek istiyorum. Tamamdır. Emojimiz daha tam hazır değil. Ama artık düzenlemelerini yapabilirim. Üzgün gibi durmasını istemiyorum. Şimdi dudağına geçiyoruz hemen. Dudağı içinde şurada son kalan emojimiz ve işte emoji demiştim. Son turuncu lastiğimiz ve klipsimiz. Şimdi arkasını çeviriyoruz. Burada üç tane şerit var. Bunun birinin ortasına soktuktan sonra bakın burada. Bunun ucunu buna geçiriyoruz. Ve de bu, bu da arkaya geçiriyor. Evet, yani. Arkadaki ucuna klipsin bir ucunu takıyorum. Önde kalın çekiyor. Evet. Yine arkadan şuradan çekiyorum. Çektik. Sonra bu çektiğimizin de klipsin diğer ucunu takıyoruz. Evet, taktı. Evet arkadaşlar, bu arada gelen seslerden dolayı üzgünüm.
Örnekte. <laughs> Evet bakın. Bu yıl bu yılbaşı için olan, bu da normal bir